Herkese merhaba arkadaşlar. F X Matik kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta size tekrardan ons altın ve Nasdaq analizlerini yapalım. Ons altınla başlayalım. Hayamımız alış döngüsü demiş. beşinci ayın on altısı, elli iki box'ımız satış döngüsü demiş. beşinci ayın ikisi, yüz kırk dört box'ımız satış döngüsü demiş. beşinci ayın on altısı ve otuz altı box'ımız var. Fiyatımızdan uzak. yedi yüz yirmi beş, yedinci ayın yirmi beşi ve kristalimiz var. Ee, sekizinci ayın on üçü alış döngüsü. Hemen grafiğimizi açalım. Geçen hafta devam eden düşüşle birlikte fiyatımız e, bin altı yüz seksen yedilerden tekrardan destek alarak yukarı devam etti ve e, bin yedi yüz altmış bir ve bin yedi yüz elli beş bandı da hızlı bir şekilde kırıp hafta kapanışını bin yedi yüz yetmiş dokuzlarda yaptı. Ve bizim için bu önümüzdeki hafta bin yedi yüz yetmiş birler, bin yedi yüz altmış birler destek, yukarıda bin yedi yüz doksan beşler direnç pozisyonunda. Geri çekilmeler olursa tekrardan ons için alış döngüsü devam ediyor. Geri çekilmeler olursa aşağıda bin yedi yüz altmış birler bizim için destek pozisyonunda. Bir de haftalık mumunda bakalım. Görüyorsunuz hacimli bir mum bin yedi yüz altmış bir üzerinde kapattı ve bizim için dediğim gibi geri çekilmeler olursa bin yedi yüz altmış birler önemli destek bölgesi. Yukarıda bin yedi yüz doksan beşler önemli direnç bölgesi. Ee, hafta içinde başında geri çekilmeler olursa buralar fırsat olabilir bin yedi yüz altmış bir için. Aksi bir durumda tekrardan bin yedi yüz altmış bir ve bin yedi yüz elli beş kanalını kırarsa aksi bir durumda aşağıda tekrardan e, bizim için bin altı yüz seksen yediler destek konumunda. Ons altın için analizimiz bu şekilde. Tekrardan destek aldı ve kendini bin yedi yüz altmış bir üzerine attı. Hafta kapanışını bin yedi yüz yetmiş dokuzlarda yaptı. Geri çekilmeler bizim için önemli. bin yedi yüz altmış birler. Ons altın için analizimiz bu şekilde. T P leveller de zaten alış bölgesinin üzerinde. Güncel T P leveller e, pazartesi günü tekrardan güncellenecek. Tekrardan e, sizinle paylaşacağız. Ons altın için analizimiz böyle. Nasdaq'la devam edelim.
Nasdaq'ta Hayyam satış döngüsü altıncı ayın yirmisi, elli iki box satış döngüsü yedinci ayın on biri, yüz kırk dört box satış döngüsü yedinci ayın on biri, otuz altı box'ımız yok ve kristalimiz var. Alış döngüsü sekizinci ayın üçü. Hemen grafiğimizi açalım. Geçen hafta on beş bin yüz dokuzları kırdığında e, paylaşımlarımızı yapmıştık. E, WhatsApp analiz grubu üzerinden e, ve aşağılarda e, on dört bin dokuz yüz yirmi dörtlerin olduğunu söylemiştik. Ve on dört bin dokuz yüz elli altılara kadar Nasdaq devam etti. Tekrardan tepki aldı. E, otuz altı box'ı vardı satış döngüsü. O da tekrardan kalktı sistemden. Şu anda on beş bin yüz dokuzlar bizim için destek oldu arkadaşlar. Yukarıda da on beş bin iki yüz yetmiş altılar direnç oldu. Bu önümüzdeki hafta bütün box'lar satış döngüsü vermiş ama dediğim gibi on beş bin yüz dokuzları bir türlü kıramadı tam anlamıyla. Buraları tekrardan kırarsa aşağıda on dört bin dokuz yüz yirmi dörtler var. Ee, bir de günlük mumda bakalım. Hafta kapanışını on beş bin yüz otuz yedilerde yaptı. Yani bizim için on beş bin yüz dokuzlar destek oldu. on beş bin iki yüz yetmiş altılarda direnç oldu şu anda. Ee, bu bant aralığında devam ediyor, görüyorsunuz. Şu şekilde bir de haftalık mumuna bakalım. Hacimsiz bir mum. Ama dediğim gibi on beş bin yüz dokuzlar destek oldu. Şu anda yukarıda on beş bin iki yüz yetmiş altılar var. Hafta başında tekrardan on beş bin yüz dokuzları kırarsa aşağıda takip edeceğimiz bölge on dört bin dokuz yüz yirmi dörtler arkadaşlar. Nasdaq için de bu şekilde analizimiz. Herkese bol kazançlı haftalar, iyi akşamlar.